Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gündemde olan Dragon Storm Fantasy oyununun birkaç tanıtımını yapmak istiyorum. Şöyle boss hücumundan başlayalım. Şu anda etkinlik devam ediyor. Boss hücumuna günde bir kere giriş hakkınız var. Yanlış hatırlamıyorsam günde üç hak veriyor toplam girmeniz için belli bir saatlerde. Bu oyunla ilgili e, sırf sadece bu oyuna özel bir kanal açtım. E, bu kanalda sizlerin de yorumlarıyla ya bölüm bölüm gideceğim e, ya da kısım kısım farklı farklı zindanları anlatmaya devam edeceğim. Yorumda bahsederseniz sevinirim. Bu arada karakterimin tanıtımını daha sonraki videolarda yapacağım. Şu anda zaman kısıtlı olduğundan dolayı yaklaşık yirmi otuz dakikalık parça parça bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum. Boss hücumu etkinliğinde bütün serverdaki herkes bir alana toplanıp çıkan boss'u birkaç kere kesmekle görevlendiriliyor. Yaklaşık bir on dakika falan sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. Oyunda şu anda dört yüz yetmiş dört levelim. üç yüz yetmiş seviyeden sonra böyle elmasa dönüşüyor. Elmasla devam ediyorsunuz. Şu anda yüz dört seviye olarak görünüyorum. Onun haricinde oyunda birçok, birçok demeyeyim çok çok fazla özellik var. Şimdi oto saldırıya alalım bunu. O şekilde devam edeyim. Zaten otomatik saldırı olduğu için birçok kişinin de işine yarayacak. Genelde çalışan arkadaşlar da bundan faydalanacaktır. Ve asistan da var. Bu asistanla ilgili de daha detaylı videolar çekeceğim. Bu da bayağı bir yararlı oluyor kendi zindanları yaptığından dolayı. Şöyle binek kısımlarına gelelim. Binek, bu şekilde bineklerimiz mevcut ve bunlar S, S, üç S, iki S olarak devam ediyor. Buradan da gelen kartlarla yıldızlarımızı güçlendiriyoruz. Aynı şekilde birçok binekler mevcut ve bunların farklı farklı skill'leri var. Vahşi Ruh'ta zaten bunları e, kuşanabiliyorsunuz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde dediğim gibi tek tek anlatacağım. Telefonum biraz kısabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. E, ayarları en düşüğünü aldım enerji tasarrufuna. E, oyunda bazı kişileri göremiyorsunuz. E, bunun sebebi de e, şöyle bir sınırlama var. İstediğiniz gibi isterseniz açarsınız, isterseniz kapatırsınız. Çok açtığınız zaman ben de kasma yaptığından dolayı ben e, basit modda oynuyorum. E, şu anda başladık kesmeye.
Şunu meleğe alalım. Ee, İblis ve melek de var bu oyunda. X P için ve savaş için de, e, S G arttırıyor. Ya bu oyunda her şey daha çok S G üzerine kurulmuş bir şey. Yani, e, ekipmanların da çok çok yararı oluyor tabii ki de ama, e, daha çok saldırı gücü üzerine kurulu bir oyun. Oymalar var. O-, oymalarda kritik nitelikler, zırh delme, e, atak, savunma, bıçak, e, ekipman savunması, ekipman yüzdesel savunma olarak gidiyor. Kutsal oymalar mevcut. E, çok çok detaylı bir oyundur. E, şöyle otomatik canlandırma yapalım. Otomatik canlanmayı açmamışım ve büyük ihtimal zaten geride kalacağım. Her neyse, e, devam ediyoruz. Kutsal silahlarımız mevcut. E, şu son iki daha gelmedi ama bunlar etkinlikten alınıyor. Başta da belirtmek istiyorum. E, ben yaklaşık bir buçuk aydır oynuyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bir buçuk ay önce başladım bu oyuna. İlk açıldığı günden beri, e, oynamaya devam ediyorum. Yani server'ın ilk açıldığı günden beri. yüz yetmiş altıdayım. Şu anda dört server birleşmesi söz konusu. Onu bekliyoruz. yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altı olarak, e, birleşme çalışmaları devam ediyor ama, e, daha fazla server birleşeceğini söylediler. E, sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu arada ben, e, ilk oyunuma yüz yetmiş beşte başladım. E, ondan sonra kendi karakterimi satıp yüz yetmiş altıda bir, e, güçlü bir karakter satın aldım. yüz yetmiş S G'deydi. E, on on beş gün geçti üzerinden. Şu anda iki yüz yirmi bir milyon güçteyim. E, şöyle sıralamadan da bakarsak zaten bir arkadaşımız var en üstte yabancı. E, bu şekilde sıralama devam ediyor. Seviye olarak, e, dört sunucunun da en üst seviyedeyim. yüz dördüm. E, yavaş yavaş zaten seviye zorlaştıkça diğer arkadaşlar da, e, seviyeme yetişecektir. Buralarda da kanat, dragon vesaire. Ya burada, e, ayrı ayrı tek tek, e, bütün güçler mevcut. Pantheon var vesaire. Arşiv mevzusu var. Bu Pantheon, e, çok sonradan oyuna geliyor. Belki yeni serverda başlarsınız. Yeni serverda direkt Pantheon, e, olayı olmaz. Pantheon'un da şunda, e, iki nokta üç milyon S G veriyor. E, bu şekilde yavaş yavaş arttırıyorsunuz zaten. Arttırdıkça bayağı bir, e, saldırı gücü veriyor. Burada arşivlerde de kartları topluyorsunuz. Etkinlik kartları vesaire. Burada da aktifleştirip yine aynı şekilde, e, devasa bir saldırı gücü alabiliyorsunuz. Onun haricinde size anlatacağım bu videoda, e, niteliklikler var. Neptün seti. E, bunlar zindandan geliyor. Kaon bosslarından kestiğimiz zaman. Burada da gördüğünüz gibi zaten iki milyon S G alıyoruz. E, Bu ruh sandıkları mevcut. Ee, ruh sandıkla ilgili birkaç tüyo vereyim size. Genelde zaten şu skill'i açmanız gerekecek. Bu skill'i açmadan e, herhangi bir şey koyamıyorsunuz. Tek bir skill'leriniz açık oluyor. Yani bu skill'i açtıktan sonra iki yüz altmış seviyeye geldikten sonra bu skill'i koyacaksınız. Özellikle bunu arttırmayı unutmayın ilk etap olarak. Ondan sonra e, nasıl kolay X P kasarsınız onu anlatayım. E, birkaç tüyo vereceğim size bu konuda. Bu oyunda en değerli şey yakuttur. Ben size böyle göstereyim şimdi. Premium'dan girdiğiniz zaman şu anda on dokuz bin yakutum var. Oyuna ilk başladığınız zamanlarda, e, fonlardan alacağınız yakutlar mevcut. Yani şuralardan bahsediyorum. E, ömür boyu kart almanıza gerek yok. E, bence çok gereksiz. Yani günde iki yüz yakut veriyor. Benden önceki arkadaş almış. Ünvan vesaire veriyor. Çok fazla bir alternatifi yok. Pahalı bence. E, burada haftalık direkt satın alınan paketler mevcut. Yani burada benim alabileceğim tek şey rütbedir. Bu rütbe mevzusu da bütün karakterlerin, e, kendi şurada mesela Lord beş yazıyor. E, bütün karakterlerin rütbelerini arttırmak için yarıyor. Zaten seviyeler gelişiyor gitgide ve, e, derebeyi bir olacağım. Bu da bayağı bir etkiliyor. Onun haricinde dediğim gibi, e, Yakut konusuna gelirsek birçok görevi, e, Yakut'la yapıyorsunuz. Şimdi ben zindanı göstereceğim size, e, bu boss hücumu bittikten sonra. Birçok görevi Yakut'la yapıyorsunuz. Oyunun ilk başlarında size gayet fazla bir Yakut, e, verecektir. Bunu, e, boş boşuna harcamamanızı öneririm. E, bir süre sonra zaten Yakutsuz kalıyorsunuz. Seviye kasmakta zorlanıyorsunuz. Oyunda V I P seviyesi, e, çok önemli. Şu anda V I P sekiz oldum. Yani bunun için de bayağı bir harcama yapmanız gerekiyor. En başından beri söyleyeyim. Oyuna para yatırmadığınız zaman seviye olarak üstte olursunuz. Seviye kasarsınız ama saldırı gücü olarak, e, bayağı bir geride kalırsınız. Çünkü bayağı bayağı bir etkinlikler geliyor. Yani üç günde bir etkinlik yenileniyor ve devasa ödüller alabiliyorsunuz yüklemeyle. altı bin elmas yükle, şunu al, on bin elmas yükle, şunu al, şunu al. Bu şekilde gelişebiliyorsunuz. E, çark vesaire oluyor. E, bereket kesesi geliyor. Bunun haricinde yakut kasabileceğiniz, e, fonlar var. Biraz önce yarıda kaldı. E, şuradan aylık finansmandan satın aldığınız zaman, e, günlük günlük yakut alıyorsunuz ama çok düşük yakut veriyor burada. Onun haricinde oyuna ilk başladığınız zaman yok ben bu oyunu devamlı oynayacağım dediğiniz zaman ilk gün sözleşme, e, muhafızı kartını almanız gerekiyor. Çünkü burada, e, şöyle göstereyim, gereksiz ekipmanları dönüştürme alanı var. E, geldiği zaman direkt satış yapmıyorsunuz. E, dönüştürerek burada seviye kasıyorsunuz ve şu gördüğünüz gibi yüzde elli T P veriyor bu kartı satın aldıktan sonra.
E, A F K modu mevcut. A F K modu olması çok iyi. Giremeyen arkadaşlar buradan A F K modunda, e, X P kasabiliyorlar. Bakın mesela burada ben ikinci sıradayım. Ne kadardır A F K'ymışım? E, üç yüz elli üç dakika diyor. Günlük. Ya bunu bu şekilde topladığınız zaman zaten, e, diğer arkadaşlardan çok da fark açılmaz seviye olarak. Hızlı Fetih'te, e, bunu kesinlikle almayı unutmayın. İlk zamanda ücretsiz. Bu da bayağı bir A F K X P veriyor size. E, onun haricinde dediğim gibi Yakut olayını tekrardan, e, dile getirmek istiyorum. Başlarda boşunu boşuna Yakut harcamayın. Yakut bir süre sonra elmastan daha kıymetli oluyor. Burada günlük ek görevler var. En çok X P veren, e, şeytan geçididir. Adını yanlış hatırlamıyorsam. Günde dört hakkınız oluyor. E, oyuna ilk başta girdiğiniz zaman zaten belli bir meblağ yatırdığınız zaman V I P altı olabiliyorsunuz. E, V I P altı olduktan sonra ekstradan size hak verecektir. Yani bütün zindanlara giriş haklarını V I P'den alıyorsunuz. V I P dokuz olduğu zaman mesela ben yaptığım dört yaptığım görevi beş kere tekrarlayabileceğim. beşinci hakkı da zaten Yakut'la alıyorsunuz. Yani kırk yakut, altmış yakut, yüz yakut olarak veriyorsunuz. Yani gündelik olarak bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor ve bütün haklarınızı yakutla satın almanız gerekiyor. Yoksa çok geride kalıyorsunuz oyunda. Ondan dolayı dedim ben size yakut, e, gerçekten çok önemli. Oyuna başlayacak olan arkadaşlara da söylüyorum. İlk günde, e, yükleme yapmanızı öneririm ama devasa bir şekilde paralar yatırmayın. Yani tek seferde örnek veriyorum otuz bin elmas çekmeyin. Etkinliklere göre davranın. Parça parça atın elmaslarınızı. E, yükleme yapmazsanız da, e, bu oyunda baya baya bir geride kalırsınız. Çünkü genelde, e, paraya dayalı bir oyun. E, bence parasız oynanmayacak bir oyun yani öyle söyleyeyim. Ondan dolayı sürekli serverlar açılıyor. Biz şu anda dört serverda yaklaşık elli altmış kişi varız. Etkinlikler var. E, Gökderebeyi savaşları var. Örnek veriyorum şurada göstereyim ben size. Gökderebeyi Savaşı'nda da en üst seviyedeki klanlar, e, şu şekilde sıralamalar mevcut. E, eşleşiyor. Eşleştikten sonra ilk klan S kademeyi alıyor. S kademeyi alan klanda da müzayede diye bir olay var Lonca'da. Şöyle göstereyim. E, Lonca hakimiyeti, Ejderha fethi. Burada da, e, alabileceğiniz ekipmanlar açılıyor. Tabii ki de onlar da elmaslı ama, e, ücretsiz bir şekilde alabileceğiniz ödüller mevcut. Şu anda Lonca galibiyeti, e, hakimiyeti yani Gökdereberi hakimiyeti oyunun server'ın açıldığından beri bizde. Yani ben yüz yetmiş beşte oynadığımdan dolayı bu klanı, e, ben kurdum. E, şu anda arkadaşımıza devrettik. Subaylar falan filan herkes tanıdık ve aktif olarak yaklaşık otuz kişi oynuyoruz. Onun haricinde Gökderebeyi'nin, Gökderebeyi'nden sonra Ejder Şehri Derebeyi geldi. E, burada da üstünlüğümüzü tuttuk. E, aktiflik sayısı da çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, bir adam üç kişi dört kişi alabilir yüksek S G'li. Ama, e, komple bir loncaya şey yapamaz. Üstesinden gelemez. Yani on on beş kişiye dayanamadığından dolayı bu oyunda tamamen her şey e, toplum olarak hareket e, etmeniz gerekiyor yani. Toplumsal olarak davranmanız gerekiyor. Yani bir loncadan atıldığınız zaman veya da herhangi bir loncaya girmediğiniz zaman tek başınıza e, gelişemezsiniz. Yüksek seviyeli bossları kesemezsiniz. E, biz de zaten bu günlere kadar böyle geldik. Yüksek e, seviye bosslara hep birlikte girdik. E, şu anda boss hücumu bitti. Ödülleri alıyoruz. İkinci sırada olarak bitirdik. E, set taşları vesaire veriyor. Set taşlarından da bahsedeceğim bu videoda. Detaylarını bir sonraki videoda devam edeceğim. yirminci dakikada videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Çok uzun olmasın, sizin de canınız sıkılmasın diye. Şimdi etkinliklerden bahsedelim. Birçok oyunda da olduğu gibi bu şekilde haftalık gelişmiş ve üstün seviyelerde satın aldığınız zaman seviye atlayarak elde edebileceğiniz ödüller mevcut. Şöyle ejderha rozeti satın almayı deneyelim. Bir tanesi otuz beş lira, bir tanesi de üç yüz yetmiş ya da dört yüz liraya tekabül ediyor. Ben genelde şöyle söyleyeyim. Elitten başlıyorum. Burada da görevler mevcut. Yani genelde de gördüğünüz gibi yani yüz elli X P veren, doksan X P veren hepsinde elmas satın almayla ilgili. Ben kendime göre gittiğim zaman mesela bu kanattan ben de var. Şu anda kanat almama gerek yok. Ondan dolayı onu açmadım ama diğer puanlar da işe yarıyor. Çünkü e, kupon dükkanı mevcut. Yani burada çok alternatif şeyler yok. Oyuna ilk başlayan arkadaşlar için e, güzel bir etkinlik aslında. Bu puanlar sıfırlanmıyor. Bilginiz olsun. Diğer sezona geçiş yaptığınız zaman aynı puanlardan devam edebiliyorsunuz. Onun haricinde gelecek e, kutsal silahlardan bahsedeyim. Yani bu etkinlik sürekli geliyor. E, yani üç günde bir atlasa da sürekli geliyor ve bunu almak da bir hayli zor. Yani bayağı bir ödeme yapmanız gerekiyor. Çünkü burada diğer bütün görevler üç puan, beş puan, üç puan, beş puan olarak veriyor. Şöyle aşamalar mevcut. Ben yarıya kadar gelmişim zaten. Ama kutsal silaha kadar gitmek için bayağı bir masraf etmek gerekiyor. Buna da şu anda benim gücüm yetmediğinden dolayı burada da bıraktım. bin dokuz yüz yetmiş beş puan da kaldı zaten bugün. Yaptığınız zaman, yüklediğiniz zaman tekrardan size yüz yüz puan verecek. Oyunun şöyle bir e, olayı var. Her elmas yüklediğiniz zaman yükleme miktarı kadar size e, çark çevirme bonusu verecek. Onu da göstereceğim. E, günlük harcamalarda dokuz bin dokuz yüz seksen beş elmas harcamışım bugün. Ondan dolayı daha da kimse katılmamış zaten. E, kutsal silahlardan birini alacağım. Zaten K yedi, yani burada kademe seviyesi olduğu için K yedi e, bana düşük geldiği için ben bunu parçalara ayırıp kutsal e, itemini kullanacağım, eşyasını.
Bu şekilde e, ben beş yüz kere çarka katılmışım. beş yüz kere çarka katıldığım için de şuradaki bütün ödülleri toplamışım. Dediğim gibi oyunda ilerlediğiniz sürece e, bütün ödülleri alma şansınız olabiliyor. Yani hem yükleme yaparken alıyorsunuz, hem harcama yaparken alıyorsunuz. Hem şöyle ay ortası bereket kesesi mevcut. E, bu bizim için gerçekten büyük bir etkinlik. Neden diye sorarsanız burada şimdi ben bereket kesesinin e, şöyle bakalım sıralama ödüllerine. beş yüz bereket kesesinin yüzde yirmi beşini alacağım. Yani buradaki yakutların yüzde yirmi beşi benim hesabıma geç, geçecek. Yani bu bana otuz bini falan tamamlar herhalde yani. on dokuz bin bende var yanlış saymıyorsam eğer o civarlarda. iki hafta falan gider bana. Bu çarkı çevirdiğiniz zaman size her elmas ya da her bir çevirme başına elli şey beş puan verecektir. Buradaki işinize yarayan ödülleri de alabiliyorsunuz. Yani bunu almak daha kısmet olmadı. Bu şu anda oyundaki en sağlam S S S S bileklerdir. Aynı şekilde kanatlar da mevcut. Bugün çark çevirdiğim zaman bana bu kanat çıktı e, şansıma. Ama bugün e, bayağı bir elmas harcaması yaptım. Onun haricinde anlatacağım şeylerde e, günlük yüklemeler mevcut. Burada altmış üç yüz elmas. Genelde bunları yükleyen arkadaşlar zaten bu iksirler için alıyor. Şimdi boyut avı e, etkinliği var. Boyut avında içerideki toplu yaratıkları keserek e, birinci sıradaki arkadaşlarla ödül verecek komple loncaya. Burada da bayağı bir fark açmışız zaten. E, önce kıyasıya bir rekabet vardı. Ondan sonra Türkiye klanı dağılınca mecbur olarak biz öne geçtik. Onun haricinde boyut avında bireysel e, sıralaması da mevcut. Bizim Çalıkuşu arkadaşımız burada. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yüz yetmiş üçüncü serverda olması gerekiyor. Bu boyut avında yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört ve yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı serverlar, yani iki server iki server e, giriş yapılıyor. Şu anda tam olarak birleştirilmedi. En son gelen etkinlikte sınır savaş alanı mevcut. E, burada da bütün serverdaki herkes e, katılabiliyor. Burada da aynı şekilde boss kesiyorsunuz. Yani bu oyunda zaten amaç boss kesmek. Boyut istilaları var. E, İblis ini, şeytan ini, doğma alanları, solo bosslar, e, kıyamet savaş alanları. Bunlar tabi ilerideki seviyelerde çıkıyor. En önemli konu lanetli toprak. Burada size verdiği taşlar mükemmel kristal, set basit kristal, set taşları veriyor. E, en büyük gücü zaten set taşlarınızdan alıyorsunuz. E, yani set taşı kasmak çok önemli. Şimdi mesela gördüğünüz gibi burada mükemmel var ve efsanevi olarak var. Bunları Set taşlarıyla yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, şimdi ben onuncu kademe üç parça girdim. iki parçada K dokuz kademem var. Nedeni ise K on mükemmel yapamıyorum. Ee, ayaklı ya da göğüslü. Ondan dolayı bu efsanevi olduğu için efsanevi daha fazla veriyor. Onun için K dokuzda şu anda takılı kaldım. E, yavaş yavaş set taşlarını kasmaya başladım zaten. E, gündelik üç beş de olsa set taşı atıyor. Yani yükleme yaparsanız çok çabuk seviyeniz ilerler. E, bu şekilde de ekipmanlardan bayağı bir saldırı gücü almış olursunuz. Lonca deposu mevcut. E, depolarda da birbirimize yardımcı olabiliyoruz. Kullanmadığımız eşyaları atabiliyoruz. E, klan başkanı olarak mesela ya da subaylar da aynı şekilde depo temizliğini yapabilir. Mor itemler hiçbir şey yaramıyor. E, sentezleme olayları var. Örnek veriyorum, şimdi e, ekipmana tıkladığımız zaman ben K on bir ya da K on ekipman sentezleyeceğim. E, size K on üç yıldız turuncu ekipman istiyor. Bu şekilde de K iki elde etmiş oluyorsunuz. E, iki yıldız K on elde etmiş oluyorsunuz. üç tane iki yıldız K onu da üç yıldız bir ekipmana çevirebiliyorsunuz. Biraz zaman alıyor. Ama e, zaman geçtikçe yapabiliyorsunuz. Şöyle kendinizin bireysel deposu mevcuttur. E, burada ben kullanmadığım aksesuarları tutuyorum ve X P olarak bakın size tekrardan söylüyorum. Şu X P potlar çok önemlidir ve şeytan kağıtları da çok önemlidir. Bazı arkadaşlara şeytan geçidi, yani bu bir haktır. Şöyle göstereyim ben size. Zindana geliyorsunuz. Zindanda, e, şeytan geçidi mevcut. En çok X P'yi buradan alıyorsunuz. Ben günlük olarak, rutin olarak zaten dört hakkımı yapıyorum. Geri kalan hakları da alamıyorsunuz. V I P on bir olmanız gerekiyor. dört hakkımı yapıyorum ama ekstradan, e, zindan geçidi, yani geçit kağıdı ekstradan hak verdiği zaman size ben bunu depoya atıyorum. Potum olmadığı zamanlarda. Ben bunlardan on tane birlik, yani biriktirdiğim zaman X üç potu basarak, e, çok çok daha fazla üç katı X P alabiliyorum. Onun haricinde yani burada gördüğünüz gibi K on bire yavaş yavaş geçiş yapmaya başladım. K on birleri toparlayıp, e, sentezlemeye başladım. E, sentezleme olaylarında neden sentezlemediniz diye sorarsanız şöyle ekipmana geldiğimiz zaman şurada K on bir diyelim. üç yıldız basacağım. Gördüğünüz gibi elli iki adet taşım var. Bu üç yıldız için biriktirmiştim ama iki yıldıza basmam için gereken taşım miktarım düşük. Ondan dolayı yerleştirdiğiniz zaman yüzde altmış beş başarı oranı mevcut. Yandığı zaman bütün üç ekipman gidiyor. Ana ekipman kalıyor. Yani sentezleyemiyorsunuz. Bundan dolayı da boşu boşuna ekipmanlarınız gitmiş oluyor. Ondan dolayı hiç tavsiye etmiyorum. Yani acemiliğinize gelmesin. Ben zaten bundan sonraki bölümlerde de bölüm bölüm olarak bütün zindanları nasıl kolay X P kasılır, nasıl kolay aksesuar yapılır, ilk oyuna başladığımız zaman neler yapmamız gerekiyor, nasıl seviye rahat kasabiliriz zorlanmadan ve E, kusura bakmayın, biraz önce video durdurdum yanlışlıkla. Ve oyuna gelen e, asistandan bahsedeceğim ben size. Bu asistan da gerçekten çok işe yarıyor. Telefonunuzu açık bırakıp bırakıyorsunuz. Ondan sonra zaten bütün etkinlikleri otomatik olarak kendisi yapmakta. E, ben çalıştığım için bu benim gerçekten çok işime yarıyor. Açıyorum, kenara bırakıyorum. Bütün ayarları kendisi girip çıkıyor. Bütün zindanlara giriyor ve asistanın şöyle bir güzelliği mevcut. E, süreli etkinliklere de katılıyor. Yani şuradaki gördüğünüz süreli etkinliklere de otomatik olarak kendisi giriyor. Şu anda ben bir problem yaşamadım. Ondan dolayı benim için gerçekten çok faydalı bir uygulama gelmiş oldu. Şöyle göstereyim ben size birazcık. Ana şehirleri. Yani oyuncu var. Daha birçoğu da zaten boyutlarda. Sağda solda e, boz kesmenin peşinde. Şimdi Ejderha Mağarası başlayacak. Ben buna daha önceden girmiştim zaten bir önceki etkinlikte. E, bundan dolayı hakkım olmadığı için buna bugün giriş yapamayacağım. E, oyun kendini şu şekilde izah edeyim. İkiye ayırmış. Öğlen bütün etkinlikler tekrarlanıyor. Bir kere giriş hakkınız var. Aynı şekilde bütün etkinlikler akşam da tekrarlanıyor. Yani öğlen giremediğiniz etkinliğe akşam da girebiliyorsunuz. Ve saat olarak da iki saat bizden geride gidiyor. Yani şu anda e, saat on ikiyi kırk beş geçiyor. Saat ikide sıfırlanacak. Ve bütün görevlerden tekrardan bütün görevler aktif hale gelecek. Bütün haklarınız tekrardan geliyor. İlk videom böyleydi arkadaşlar. Ee, takıldığım bir yer varsa eğer yorumda anlatırsanız, yorumda bahsederseniz kendimi düzeltirim. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, videoların bölümlerini ilerleyen günlerde tek tek e, bütün merak ettiğiniz e, konuları anlatmaya çalışacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım video size faydalı olmuştur.